Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda e, fikstürler konusunu inceleyeceğiz. E, şimdi tekrar bir yeni etüt oluşturuyorum. Statik adı altında. Şimdi fikstürler. Şimdi fikstürlere geldiğimiz zaman e, bir sabit geometri diye bir seçeneğimiz var. Bu sabit geometri seçtiğimiz bölüm, bunu bir silindirik parça üzerinde yapıyorum. Fark etmez diğer nasıl tür bir parça üzerinde olduğu. Sabit geometrinin mantığını anlatıyorum şu an. Şimdi bunu seçtiğim yer zaten buradan da belli. Seçtiğimiz bölge sabit, rigid yani. Ee, olduğu gibi kalıyor. Diğer bölge e, sağ, sola, yukarı, aşağı oynayabilir. Serbestlik derecesi vardır. Şu bölgenin X'te, Y'de, Z'de hareketi kısıtlıdır. Yani X'te, Y'de, Z'de hareket edemez ve X'te, Y'de, Z'de dönme de yapamaz şu bölgeden. Ee, bu bu şekilde, yani bütün hareketleri kısıtlanmış bir seçenektir sabit geometri seçeneğimiz. Tamam diyorum. Şimdi tekrar bunu bir silelim. Fikstürlere geliyoruz. Şimdi burada bir rulo kaydırıcı denilen bir seçenek var. Yani e, kayıcı mesnet aslında. Yani bu kayıcı mesnet nedir? Biz burayı, şu bölgeyi seçtiğimiz zaman şu, yani resimden de görüldüğü gibi e, bu parça şu bölgede kayabiliyor. Şuradan da görüyoruz. Olduğu gibi kayabiliyor. Ee, yani kısıtlamaları e, kaldırılmış bir seçenek diyebiliriz. Ee, sadece e, Y'de hareket edemiyor. Yani şu içe geçmede hareket edemiyor. Kayıcı mesnet. Yani bir duvar düşünün şu şekilde. Bu duvarın yüzeyinde kayabiliyor. İçeri geçemiyor yalnız. E şimdi e, peki diğer bir seçeneğimize bakalım fikstürlerden. Şimdi ankastre menteşe dedi. Şimdi burada da seçenek var zaten. Şimdi bir menteşenin dönme bölgesini biz işaretliyoruz. Ve buradan e, sabit diğer bölgelerden dönebiliyor. Yani menteşe nasıldır? E, iki Seçtiğimiz bölge sabit, diğer taraflardan dönebiliyor, değil mi? Aynı seçenek bunun içinde geçerlidir. Ee, bu seçenek de bu şekildedir. E, fikstürlerden şimdi ankastre civata dediği bildiğimiz bizim e, işte civata atma seçeneğimizin aynısıdır. E, gelişmiş fikstürler. Şimdi bu gelişmiş fikstürlerde e, birçok seçeneğimiz mevcut. Şimdi geliyoruz e, simetri. Şimdi simetriyi gördüğünüz gibi, hatta döngüsel simetriye bakalım. Bunu bir sonraki e, biraz sonra işleyelim. Şimdi bir kasnak düşünün. Kasnağın hepsini analize almaktansa işte bir sürü mesh işlemleri var, işte bir sürü zaman kaybı var vesaire vesaire. Yani bunları yapmaktansa sadece bir bölümünü alıp tamamını almış gibi göstermek aslında bu seçeneğimiz. Şimdi biz bunu nasıl yapabiliriz? Ee, ben bir konfigürasyon oluşturmuştum aslında. Şu şekilde biraz aşağı çekelim. Fixture iki diyelim. Şu seçin. Şöyle bir parçamız var şu an. Statiğe geldiğim zaman bu şekilde pasif oldu. Bu statiğe sağ tuş konfigürasyonu etkinleştir dedim. Ee, tekrardan gelmedi aslında. Şu şekilde e, konfigürasyonu etkinleştir dediğimiz zaman şu geliyor ve bunu seçtik. E, peki şöyle yapalım, daha basit olsun. E, biz bunu kaldıralım, statiği. E, bu seçili. E, yeni etüt oluşturdum. Hızlı bir şekilde geliyorum. E, ve fikstürlere geldim. E, gelişmiş fikstürlere girdim. Ve buradan e, döngüsel simetriye geldim. Şimdi bunu bir kasnak, yani bu bir dairesel parça düşünelim. E, bunda bizden ne istiyor şimdi? Diyor ki bir yüz, bu yüz, ikinci yüz, bu yüz, üç, bir dönme ekseni. Yani bana diyor ki bir dönme ekseni göster bana diyor. Buradan bir eksen oluşturmuştum ben. Bu ekseni şuradan seçelim.
Şuradan seçtiğim zaman gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle bir parçayı ben analize sokacağım. Fakat bütünü gibi algılayacak. Yani bu çok güzel bir seçenek aslında. Ee, işte meşleme, bir sürü hikayelerden arındırılmış bir e, model gibi gözüküyor. Şimdi bunu analiz yapılabilir. Bizim dairesel simetri seçeneğimiz budur. Şimdi bunu da silelim. Ee, tekrardan gelişmiş fikstürlere geliyorum. Şimdi burada ne diyor? İşte silindirik yüzlerde. Şimdi silindirik yüzlerde dediği nedir? Şu hareketleri görüyorsunuz herhalde. Ee, dönme, yukarı aşağı, büyüme gibi seçenekleri var. Yani şu bölgeyi seçip diyorum ki şimdi burada dönme, dışa ve aşağı yukarı seçenekleri var. Şimdi ben diyorum ki bu yüzeyi seçtim. Bu şu büyüme işlemi vardı ya, çapın büyüme işlemi. Onu yapmasın diyorum. Sıfır seçtim. Artık bu çap büyümeyecek. Yani biz buradan daha çok ne yapmaya çalışıyoruz? Fikstürlerden kısıtlamalar getirmeye çalışıyoruz. Yani e, her istediğimiz kısıtlamayı yapabiliriz. Yani gerçek hayata bağlı kalarak yani. Burada gerçek hayatta nasıl yapıyor isek. Şimdi e, bunu kapatalım. Open diyorum. Peki fikstürler iki diyelim. Şöyle bir parça açtım. Bu parçayı statiğe alacağım şimdi. Buradan ankas gelişmiş fikstürlere giriyorum. Buradan da simetri seçeneğini seçiyorum. Şimdi burada bu dairesel parçalar üzerindeydi. Bu e, düzlemsel parçalar üzerinde. Şimdi <clears throat> burada tek bir yüzey seçeceğim. Bana direktmen yani oluşturmuş oldu. Yani bunu başka hiçbir şey yapmama gerek yok. Buna da okeyliyorum. Aslında burada yok gibi gözükse de gerçekte var. Yani var gibi analiz yapacak. E, o yüzden e, çok güzel bir seçenek diyebilirim. E, fikstürlerde. İşte burada bizim e, referans geometri kullan dediği bölge var. E, mesela biz e, şu yüzeyi seçelim. Burada yüzün kenarı, işte düzlemsel ekseni vesairesi söylüyor. Şuradan.
Buradan da hareketi kısıtlayabiliriz. Yani sürüklenmeler sıfır dedik. Hiç gidemez bu. OK dediğimiz zaman artık bunun bu yönde gitmesi imkansız. Çünkü biz buraya bir kısıtlama getirmiş olduk. Ee, başka ne yapabiliriz e, bu fikstürler kavramının içerisinden? Ee, bakalım. Küresel yüzeyler dediğinde de zaten e, silindirikle aşağı yukarı aynı e, X, Y, Z e, eksenlerindeki dönme, büyüme e, tarzı e, kavramları göstermektedir bu da. E, burada açıkçası biz parçamızın gerçek hayatta nasıl duruyor ise o şekilde kısıtlamalar vererek işte sabitlik, e, şu şekilde girelim, işte sabitleme, e, serbestlik dereceleri vesairesi hepsini verebiliyoruz. Yani hareket etsin, işte şu tarafa hareket etsin, bu tarafa hareket etmesin gibi e, birçok seçeneğimiz e, mevcut buranın içerisinde. E, işte fikstür, e, şimdi tümünü gizle, tümünü göster seçenekleri var burada. Şimdi bizim burada şu şekilde yapalım. Tümünü göster diyorum. Ee, burada bizim verdiğimiz e, fix supportlar dediğimiz, yani fixleme yaptığımız kısıtlamaların hepsini gösterir. İşte burada sağ tuş gizle dediğimiz zaman hepsini gizler. Yok, aslında vardır ama e, yokmuş gibi gösterir. E, ankastre civata dediği de bizim işte e, normal civata atma, e, işte pim, yay gibi daha önceki e, bağlantılar dersinde gördüğümüz gibidir. İşte burada e, şöyle bir durum var. Şimdi burada şunu seçiyoruz. Bizden bir de eksen istiyor. Yani şu şöyle yapalım. Şu ekseni belki yarım olduğu için o şekilde seçmiyor olabilir.
Hatta modele gelelim. Model. Ee, bunu suppress yapalım. Tekrar buraya geldiğimiz zaman e, ankastre civata diyoruz. Şimdi buradan zaten bildiğimiz üzere iki bölgeye civata atabiliyorduk. Ee, burada da ankastre civata. Şu bölgeyi seçtik. Şimdi bizim burada işte belirli bir çap e, ölçümüz vardı. İşte buraya doksan iki girmiş. İşte e, kafa e, çapı değerlerini veriyor. İşte e, malzemeler. Yani civata ile aşağı yukarı aynı özellik. E, şuradan da bizim şimdi şuraya geldiğimiz zaman diyor, şimdi burada bir hedef düzlem isteyecek bizden. Şimdi şu düzlemi seçiyoruz. Diyor ki civata çapı büyük görünüyor. Lütfen doğru olduğundan emin olun. Biz biraz önce söylediğim gibi yani doksan iki çapında bir civata olamaz. Bunu rastgele girdiğimiz için <clears throat> böyle bir şey söylüyor. Biz bunu bu şekilde gerçek ölçülerinde civata deliğimizi tanımladığımız zaman bu eksene göre e, bu hareket edemeyecek anlamına geliyor. E, fikstürler e, konumuzda bu kadar. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.